Kaç kaç kaç. Ver ver ver.
Su getir, su, su, su.
Hey, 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 getir.
Yaklaşık 2 yıl oluyor ben burayı alalı. 2 yıl oldu. Eve geleli 2 yıl olmadı. Yani bugüne kadar bir sorun yaşamıyorduk. Ben Niğde Ulukışla'da maden ocağında çalışıyorum. 3 gün önce eşim ulaştı. Evde yangın var diye. İş yerinden bırakıp buraya geldim. Geldiğimden bu yana evimin içinde her an için herhangi bir malzeme yanıyor. Hani elektrikten denildi. Elektrikten olmadığı kesinleşti. Buradaki beşiği erimeye başlıyor. Hani henüz 6 aylık bebeğin, hani bu bir leke değil, bu yanık lekesi. İçten baktığımız zaman bunu göremeyiz. Zor durumda kalıyoruz ablam. Hani evimizin yanan eşyalarını buradan balkondan aşağı attık. Çocuklar bu odadayken ufak bu bebeğimizin buhar makinesi dün buzdolabının üzerindeydi.
Durup dururken
O orada benim gözümün önünde, yani kesinlikle her şeyi çocuklar yaksa onu çocuklar yakmadı. Hani gözümün önünde buhar makinesi tutuştu, yandı. Sabaha kadar nöbet tuttuk. Bugün öğlen namazı vaktinde çoğaldı. Yani bizim eşimle bizim kullandığımız elbise dolabımız. Dün burada birçok sayıda elbisemiz yandı.
Bu şekilde. Sonra şu kapının ağzındayım ben. Bu odada kimse yok. Yatak odası şu oda. Yangın başlıyor. Bakın. Dolap açtığımda bu şekilde olay. Odada kimse yok. Ben şahidim buna.
Polisin gözünün önünde başladı.
Koltuk kendiliğinden yandı.
Birden alevlenmeye başladı. Polisin gözünün önünde. Burayı döşeğin duruyor.